Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere çiçek tanziminden bahsedeceğim. Bugüne kadar bir sürü çiçekler yaptık ama bunları nasıl tanzim edeceğimizi çok fazla bilemediğinizi söylediniz. Onun için ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim size. Şimdi böyle bir tahta hazırladım ben. Nasıl diyeyim? MDF 30'a 50. Öncelikle tahtama bir rölyef pasta geçtim. Budak aletiyle budak yaptım. Eskitme wax kremleriyle üzerine geçtim. Şimdi şöyle güllerim var benim. Ve bir sürü çiçek yapraklar <laughs> yaptım tabii ki. Yapraklara çok ihtiyacımız olacak. Yaprak ne kadar bol olursa o kadar güzel görünüyor tablomuz. Şimdi bundan biraz nasıl yapacağımızı bir görelim. Öncelikle yapraklarımı nasıl koyacağıma karar vermem gerekiyor. Yapraklarımın dik durması için altına sünger koyabilirim veya şuralardan yapıştırabilirim. Şöyle bir şekil vermek istiyorum öncelikle. Nasıl duracağını bakacağım. Çünkü tablom buradan asacağım ben. Öyle duracağı için şeyleri yukarıya doğru aşağıya doğru yapıyorum. Hatta bu yapraklarımızı şöyle kaldıralım. Küçük yapraklarımızdan yapalım bakalım. Önce küçük tomurcuğumu koymak istiyorum. Gonca gülümü. Şöyle bir başlayalım bakalım. Nasıl şekillenecek? Ben de sizle birlikte merak ediyorum. Yapraklarımı yaptım ama henüz yaş tam anlamıyla daha kurumadı. Onun için rahatlıkla yapıştırabilirim. Tutkal sürüyorum. Hamurumuzun içinde kullandığımız tutkalda. Hatta biraz da şuraya sürmek istiyorum. Şöyle durmasını istiyorum çünkü. Arkadaşlar inanın hem çekip hem dizayn etmek inanın çok zor.
Bu çiçeklerimiz böyle daha güzel duruyor tabloda. Ben tabloda seviyorum çiçekleri. Şimdi bunlar tam kuruduğu için güllerime ne yapacağım? Biraz altına hamurumdan destekleyeceğim. Çok az bir hamur alıyorum. Tabii kendi rengi olursa daha iyi olur ama benim elimde şu anda o renkten yok. Hem biraz gülüme sürüyorum. Biraz da hamuruma süreceğim. Tutkalı. Ve istediğim şekli vereceğim. Merak etmeyin, yapraklarla falan şeyler hep kapanacaktır. O hamurlar. Çiçek yapmak kadar tanzim de çok önemli. İsterseniz saksıda, vazoda, nerede arzu ediyorsanız orada da rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta yapraklarım tam kurumuş olsaydı onları da biraz hamurla destekleyecektim. Ama yapraklarım çok yaş olduğu için şekil vermem daha kolay oluyor. Şöyle yapıştırdım. Şimdi biraz orta yapraklarımdan, orta boy yapraklarımdan yapmak istiyorum.
Böyle tabloya yapacağınız zaman yaprakların çok olması çok önemli. Yaprak her zaman için çok güzel gösteriyor. Tanzimlerde çok şık duruyor. Yaprak ne kadar bol, o kadar güzel duruyor. Ama siz isterseniz farklı çiçekleri de bir araya getirebilirsiniz. Yani yaptığınız çiçeklerden farklı şekillerde de bir araya getirip yapabilirsiniz. Ama ben bugün güllerimi bir araya getirmek istedim. Böyle sürdüm. Hamurumu getirdim. Nasıl koyacağım? Şöyle. Tabii aşağıya doğru baktığı için benim için biraz zor oluyor. Çünkü tabloyu buradan asacağım için bir de size rahatlıkla göstermek için tersten çalışıyorum aslında. İnşallah güzel bir iş çıkarırız. Şöyle bir çevirmek istiyorum çiçeğimi. Biraz da ucunu sürüyorum. Hatta biraz şöyle şeyde gitsin istiyorum. Çünkü çiçek ne kadar bol o kadar güzel duruyor. Ben çok seviyorum yaprakları. Pardon, yapraklar ne kadar bol. Kusurlarımız affola. Çünkü inanın gerçekten çekip ve yapmak gerçekten çok zor. Yani cidden çok zorlanıyoruz.
Siz istediğiniz yerlere rahatlıkla çalışabilirsiniz. Hani vazolar olur, saksılar olur. Oralara da rahatlıkla çalışabilirsiniz. Elim tabii tutkal oldu. Bunu da böyle koyabiliriz herhalde. <clears throat> Bakın rahatlıkla yapışıyor. Daha kuruduğunda çok daha net çıkacak ortaya. Şimdi bir parça hamurumdan alıyorum. Yine gülümün altına biraz tutkal ve şöyle yapıştırıyorum hamurumu. Ve hamuruma da tekrar tutkal sürüyorum ki iyi yapışsın. Evet.
Sonra buralara ben süngerlerle destekleyeceğim ki kuruduğunda şekil almış olsun. Eyvah. Neyse. Onlar o kadar önemli değil. Kurur çünkü tutkal. Dediğim gibi buralara hep sünger koyacağım. Biraz böyle kalkmasını istiyorum çünkü şu şekilde. Buralara biraz destekleyeceğiz. Şöyle kaldıracağız. Şu şekilde. Hamurumuz o kadar güzel ki bakın. Şekil verebiliyoruz bu şekilde. Çünkü çok esnek bir hamurumuz var. Aslında tablolarda ben soğuk porselen hamuruyla çalışmayı severim. Ama burada esnek hamurumla çalışmak istedim. Sonra bu yapraklarımın arasına ben hep sünger koyacağım. Şöyle dik kalmalarını sağlayacağım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Böyle hareketli yapraklarda yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Şuraya bir yaprağa ihtiyacım var.
Biraz da şuraya koymak istiyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz çiçeklerle, istediğiniz yapraklarla çalışabilirsiniz. Şöyle bir buraya koyayım ve yaprağı indireyim. Arasına sünger koyalım. Böyle yapraklarımı aslında süngerler koyacağım ben. Sizler de böyle koyup hareketli hale getirebilirsiniz. Kaldırabilirsiniz. Çünkü yapraklar böyle biraz yukarıdayken de çok güzel duruyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle bir görebiliyor musunuz? Siz isterseniz bu boş yerlere de bir çerçeve koyarak resimler de, aile resimlerini de koyabilirsiniz. Bakın yapraklarımız çok güzel oldu. Hamur kalitesi çok güzel.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen fikir ve önerilerinizi, düşüncelerinizi bana yazarsanız çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.